Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir klan savaşıyla karşınızdayım. Öncelikle bir klan savaşları günlüğümüze bakalım. Klanımızın. Evet, klan savaşları günlüğünde bayağı bir arka arkaya yenilmişiz. Ama arkasından bir savaş kazandık. Ayrıntıları bir gözetleyelim. kırka otuz sekizlik bir savaş. Burada isterseniz hemen en aşağıdan üç yıldızlarla başlayalım. on beşinci Enes'in yapmış olduğu bir saldırıyı izletelim. Burada Walker saldırısı. Gerçekten de eğer dokuz, şey pardon sekiz köy binanız varsa goleminizi ve Walker'ınızı iki yapıp gayet güzel savaşlar yapabiliyorsunuz. Burayı dört tane depremle açmış. Bakalım klan kalesinden ne çıkacak ve onu nasıl temizleyecek. Çünkü Walker'ları, e, klan kalesi harcayabiliyor. Buradan kenarıya bir tane büyücü atıp orayı temizliyor. Oradan golemini salıp arka taraftaki bütün binaları temizliyor. Evet, duvar yıkıcı niye atmış anlamış değilim. Neyse, arkasından Walker'lar ve kralını da atıyor. Elinde de iki tane şifası var. Şifayı burada klan kalesini öldürürken kullanmış. Bebek ejder biraz sıkıntı yaratabilir ama arkadan büyücüler bebek ejderi de aldı. Ve bakıyorum Walker'ların de hemen hemen hepsi hayatta. Büyücüler de arkadan destek veriyorlar. Burada savaş iyi gidiyor. Yani bu rakibin duvarları da biraz kötü olduğu için Walker'lar iki üç dönüşte duvarları açabiliyorlar. Kralı da canı ve özelliği daha kullanılmamış. Elinde de birkaç tane okçusu var ve buradan büyük ihtimalle güzel bir şekilde gidip temizleyecekler oraları. Walker'lar biraz kötü yere gitse de şimdi artık dönmeye başladı savaş. Evet, dev bomba geldi. Biraz hızlandırdım burayı. Evet, kralın da özelliğini daha kullanmadı herhalde. Kullanmış mıydı? Heh, şu anda kullandı ve buradan güzel bir üç yıldızı almayı başardı Enes. Güzel bir saldırıydı. Şimdi bakalım on dörde yapılan saldırı Ali. Ali genelde ejderlerle dalıyor. Bakalım. Evet, ejder saldırısı yapacak. sekiz köy binası hesabındaki arkadaşlara tavsiye ediyorum. Ejder saldırılarında kalelerine yedi seviye, e, balon alıp bir hava savunmasını yıldırımlarla alıp diğer hava savunmasını da balonla almayı tercih etsinler. Zaten bir tane hava savunması kalıyor. Onu da artık ejderler halletsin yani. Bakalım Klan Kalesi çıkacak. Klan Kalesi'nde yine aynı kombinasyon var galiba. Okçu, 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 okçu. Arkasından da bir tane bebek ejder. Öfke atmış çünkü Klan Kalesi zarar verebilir ejderhalara.
Çünkü bayağı bir okçu var. Arkasından evet buradan yedi seviye balonları salmış ve hız büyüsü geliyor. Evet, çok güzel. Hız büyüsü, balonlar. Evet. Balonlara bu uçan baloncuk var ya, iskelet baloncukları, o zarar verebilir ama ejderhaya hiçbir şey yapamaz. Gördüğünüz gibi üç tane hava savunmasını da aldı ve artık ejderleri durdurabilecek hiçbir şey kalmadı. Kralı da sağ solu temizlesin diye attı. Özelliğini de bastı hızlı bir şekilde. Biraz daha bekleyebilirdi yani. Biraz daha canı azaldıktan sonra bassaydı özelliğine hem birim kalmamıştı. Orada şeyler de ölmeyebilirdi. O çıkan barbarlar da ölmeyebilirdi. Güzel bir savaş. İki tane, üç tane ejderi daha yaşıyor. O üç ejder de, aa, bir ejder kalmış. Bir tane. Bir ejder kalmış. Bir yakın bir savaş olmuş ya. O, o ejder de ölse yani yüzde doksan dokuzda kalıp oturup ağlayabilirmiş. Neyse, güzel olmuş. Şanslıymış burada. Şimdi on ikiye, on üçe yapılan saldırı üç yıldız olmamış. Onu izlemeyelim istiyorsanız. Maya'nın yapmış olduğu bir saldırı. Burada Maya dokuz köy binası. Ya bunu izletmeye gerek yok aslında. dokuz K B'ler, on sekiz K B'lerden rahatlıkla alabiliyor. Biraz yukarılara bakalım. üç yıldız. Evet. Şimdi Fedora'ya arkadaşım, bunu da izletmeye gerek yok. Bu da maalesef dokuz K B olduğu için Kaya arkadaşımızın yapmış olduğu bir saldırı. Evet, balon ve tazı saldırısı gerçekten değişik. Uzun zamandır ben de kullanmıyorum balon saldırılarını. Evet, burada Klan Kalesi'ni çekiyor. Klan Kalesi'nden bayağı bir okçu ve üç tane de e, büyücü çıktı. Bakalım onları nasıl halledecek. Evet, etrafa okçuları atıp öldürmek daha mantıklı ve hemen burada özelliğini de çabucak kullanmış. Hmm, zaten dokuz sekiz köy binasıymış. Buradan da zaten büyük ihtimalle üç yıldız alacaktır. Dayanamaz çünkü balonlar çok fazla ve Klan Kalesi'nde de büyük ihtimalle e, tazı var. Evet. Klan Kalesi'ndeki tazı ve öfkelerle buradan üç yıldız Klan Kalesi çektikten sonra zaten bir şey kalmıyor pek.
sekiz köy binaları maalesef balon saldırılarına kesinlikle dayanamıyorlar. Buradan da güzel bir üç yıldız alınmış. Bakalım sekize yapılan saldırı. Evet. Turan arkadaşım diriliş hesabıyla yapmış. Böyle dağınık bir köy. Yine kraliçe yürüyüşü. İzleyelim. Şu köşeyi depremle açıyor. Nereden başlatacak? Heh, kraliçe yürüyüşü aşağıdan başladı. on altı seviye bir kraliçesi var ve arkasına üç tane şifacıyı taktı. Şifacı ilerliyor. Oradan dev golemlerle. Evet, köy biraz dağınık olduğu için açıktan dalmakta fayda var bu köye. Duvar yıkıcıları doğruya açtı. Golemler içeri doğru giriyor. Kraliçenin de canı gayet iyi. Oraya güzel bir şekilde zehiri bırakmış. Öfke geliyor ve içerilere kadar da girdiler. Bayağı hızlı bir saldırı oluyor. İki tane Walker da saklamış herhalde, ilerleyen dakikalarda kullanacaktır. Belki de kullanmasına bile gerek kalmaz. Çünkü kraliçenin canı full. Barbar'ın canı full. Burada binada kalmamış açıkçası ve buradan güzel bir üç yıldız gelmiş. İsterseniz biraz yukarılara dönelim. Yukarılarda neler yapılmış? <clears throat> Dörde bakalım. Dörde benim yapmış olduğum bir saldırı on köy binası hesabımla. <coughs> Yeni geçmiş galiba. Burada. Cehennem kuleleri daha bir seviye. Ve yeni birimlerde on köy binası daha olmamış yani. Hepsi dokuz binasından kalma. Ben burada dokuz pardon sekiz tane deprem kullandım çünkü köy simetrik bir köy. Ortayı açarsam askerlerimin gücüne e, de güveniyorum. Buradan klan kalesini bile çekmeye gerek kalmadan bir saldırı yapacağım ve gerisini Walker'lar yapacak. Çünkü on dokuz tane Walker aldım. Gayet de fazla büyücüm var. Ve kraliçem ve kralım var. Evet, oradan depremler, şey, duvar yıkıcılarıyla açtım orayı. Ve ufaktan saldırı başlıyor. Kenarları temizledikten sonra Walker'ların hepsini parçalı bir şekilde attım. Tekli cehennem orada görüyor. Şifayı attım. Şifayı attıktan sonra zaten pek de klan kalesi dayanmadı. Evet, burada krali, e, kraliçenin daha hiçbir hasar almamış olması ve golemin orada kraliçeyi koruması çok iyi olmuş. Şanslı olmuş daha doğrusu benim açımdan. Evet, Walker'lerinin bayağı hepsi, hemen hemen hepsi hayatta. Golem yetişecek mi bakalım? Yetişti. Golem'e yetişti şeyler. Walker'lar. Buraları da temizledikten sonra arkada da Walker varmış. He. Bu Walker'lar da oradan yetişip buradan rahat bir şekilde üç yıldız almışım.
Evet, yani düşüktü savunmaları ama benim de askerlerim beş seviye Valkyrie yine almış. Şarjım bitiyordu. Şarja taktım. Evet, üçe yapılan saldırı Turan arkadaşım. Turan arkadaşım genelde şifacı kullanıyor ve kraliçe yürüyüşü yapıyor. Yani yirmi yedi seviye kraliçesi var. İş yapıyor. Ama ne yazık ki üç yıldıza gitmemiş bu saldırı. Bakalım buradan depremle açmış. Buradan da depremle açmış. Evet, sekiz deprem. Geriye pek de büyüsü kalmıyor. Ama kraliçesine güveniyor herhalde. Kraliçe güzel bir şekilde gidiyor ve hızlı başlamış. İki golem arkasından büyücüleriyle temizlemiş etrafı. Oradan kralı, duvar yıkıcılar. on üç tane Valkyrie var. on üç tane de Valkyrie salıyor. Burada bir durdurmak istiyorum arkadaşlar. Bakın. Burada Valkyrie'ler buradan gidip hiç merkeze dönmeyebilirdi. Merkeze dönmelerinin sebebi birincisi Klan Kalesi'nden bakın Goblin var artı Valkyrie var. Eğer bunlar olmasa bu klan, e, bizim Valkyrie'ler içeri dönmez. Eğer havada gelen bir mesela tazı ya da ejder olsaydı, ejder balon kombinasyonu olsaydı Valkyrie'ler içeriye dönmeyecekti. Burada klan kalesi çıkınca Valkyrie'ler içeriye dönüyor. Şunu bir bir x yapalım, başlatalım. Bakın Valkyrie'ler hemen içeriye doğru dönecekler. Hepsi içeri döndü. İçeri dönmeleri burada işine gelmiş, güzel olmuş çünkü dışarı gitselerdi daha büyük sorun olacaktı ve yüzde elli ikiyi tamamlamış. Kraliçe de birazdan ölecek çünkü orada şifacılara bayağı bir hasar veriyor. Özelliğini kullanmış. yüzde elli altıda kaldı galiba burada. yüzde elli sekiz. Evet, yüzde elli sekiz galiba. O yüzde elli dokuz, tamam. Buradan da güzel bir iki yıldız gelmiş. Bakalım ikinciye yine Turan saldırmış. Bu sefer yüzde elli dört almış. Bakalım yine aynı şekilde üç şifacı burayı büyücüsüyle temizliyor. Oradan kraliçe yürüyüşüne başlatacak galiba. Biraz hızlandıralım. Kraliçe yürüsün yürüsün yürüsün. Evet, oraya aldı, oraya aldı. Topu da alacak birazdan. Evet. Başlıyor galiba saldırıya. Buradan oraya da. Evet, golemlerini tersten atmış. Ha, değişik. Evet, binaya yakın bölgeden golemleri atıp herhalde şifacı işte ve kraliçeyi oradan temizlemesi için göndermiş ama işte orada öldü galiba. Evet, öldükten sonra şifacıdan içeri dönmesi güzel olmuş. Oraya bir tane öfke, zehir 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 de geldi. Kralın da özelliğini kullanmış ve yüzde elli iki, elli dört, buradan da iki yıldız alındı.
Güzel. Şimdi bire bakalım. bire ben yaptım bu saldırıyı. Tekrar edelim. Bu simetrik köyler. Ben aslında buradaki orduma güveniyordum. Buradan üç yıldız da alırım diye düşünüyordum. Ama maalesef öyle olmadı. Çünkü şu duvarı yıkamadım. Ayrıca de Klan Kalesi'nde çektim. Çekmeme rağmen Klan Kalesi'ni tam çekememişim. Ve yanıma iki tane zehir almıştım. O zehirleri Klan Kalesi'ni öldürmekle kullanmayı düşünüyordum. Ama maalesef öyle olmadı. Biraz hızlandırayım. Evet, buradan Klan Kalesi'ni çıkartmaya çalıştım. Ve maalesef hepsini çekemedim. Şu ikinci zehiri atmasaydım aslında. Onu biraz daha saklasaydım çok iyi olacaktı ve şuradaki duvarı da dört tane duvar yıkıcıyı attım diye düşündüm ama maalesef üç tanesini atmışım ve kırmadı. Oradaki duvarı da kırsa, kırsa kırmadı. Ve evet, cadılar çıktı. Cadılar, ah ah, cadılar beni biraz orada kraliçemi iştahını kesti açıkçası. Öldürür diye düşündüm ama yetmedi. Keşke yeteneğini kullansaydım. Yeteneğini kullanamadım. Orada işte akıl edemedim. dört tane, pardon, iki tane son seviye cadı beni orada biraz haşet etti. Buradan golemimle girdim. Büyücülerimle girdim. Arkasından Valkyrie'leri atıyorum. Bakın bir daha burada durduruyorum. Şimdi Valkyrie'ler buradan sağdan dolanıp bütün köyü tavaf edebilirlerdi. Buradaki düzenin hatası şu. Valkyrie'lere karşı hatası. Şuradaki kral ve kraliçenin içeride olması. Kral ve kraliçeyi gören Valkyrie'ler anında kral ve kraliçenin olduğu bölgeye doğru ilerliyorlar. Bakalım görelim. Bakın dışarı gideceklerken, bakın dışarı doğru gideceklerken kraliçeyi görenler içeri döndü. Daha sonra kralı görenler krala doğru gitti. Ve kralı almaya çalışırken zaten alan hasarı verdiği için hepsini aldı. Oradaki kraliçe şey, şifacılar da bayağı bir destekliyor kralı. Yani buradan üç yıldız alınabilirdi. Güveniyordum ama işte orada kraliçeyi kaybetmemiz ve klan kalesini tamamen yok edemememizin vermiş olduğu sersemlikle buradan iki yıldız aldık. Allah bereket versin, ne yapalım. Bu savaşı da böyle kazanmış olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.